Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz market kuracağız. Şimdi kasamızı açıyoruz ve içine paralarımızı yerleştiriyoruz. iki yüzden başlayarak beşe kadar gidiyoruz. Şöyle iyice düzgün olsun. Çünkü kasamız güzel düzgün olsun. Koyduk. Şimdi bozuk paralarımızı koyacağız. Yani madeni paralarımız şöyle. Şöyle içinden de alıp göstereyim. Böyle. bir liradan bir kuruşa kadar. Bir kuruşu da göstereyim. Böyle çok küçük. Çünkü bir T L'yi daha büyük yapamazdım zaten. O yüzden de çok büyük olurdu. Ben bunları kağıttan e, şekiller kullanarak yaptım. Sonra bir tane zarf aldım. Onun altından işte kağıt, onları yaptıktan sonra üstüne koydum. Ona göre kestim dikkatle. Sonra buraları da dikkatle zımbaladım. Sonra içine paraları koydum. Üstüne de bir lira falan yazdım. Şimdi bunları da koyalım. Kasamızı kapatıyoruz ve burada böyle meyvelerimiz falan var. Ben bu kadar eşya buldum. Normal daha fazla var. Ama bulamadım daha fazla. Kağıtlarını da yazdım. Para bittik. Pastayı unutmuşum. Böyle ikili pasta. Şurada fiyatları ve isimleri yazıyor. Ben böyle meyve türlerine isim koydum.
Ürün etiketleri.
<laughs> Ama diğerlerini şunu, mesela şuna, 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 şuna koy yazmadım. Böyle kafadan yapacağım. Şurada isimleri yazıyor. Kaç kilo olduğunu da yazıyor. Muz mesela. Muz burada. Fiyatlarını da bu kağıtlardan bakıyorum. Bu neymiş? Yarım yeşil biber. Yeşil biberimiz burada.
Bu arada muz yirmi T L'ymiş.
Bayağı pahalıymış.
Çünkü iki kilo kalmış. O yüzden yirmi T L.
Evet, tamam.
Eğer bir kilo alırsanız yirmi, on T L.
Evet.
Havuç. Neymiş? Kırmızı biber. Kırmızı biber acı değil, yeşil biber acı. Evet, şimdi başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ne almak isterdiniz?
Ee, biraz sebze almak istiyorum ama neleriniz var?
Hmm, kırmızı biberimiz var. Sarı biberimiz var. Bir de yeşil biberimiz var.
Tamam, onlardan birer tane alayım.
Ee, ama ye- yeşil biberimizden yarım kilo kaldı.
Olsun, olduğu kadar.
Tamam. Şöyle makinemizi çalıştırdık. Kırmızı biber kaç liraymış? sekiz T L. İndirim yapalım, size altı T L diyelim.
Zarar etmeyin sonra.
Yok. Çünkü o bir buçuk T L. Buçuk ne? Orada yarım kilo kaldı. O yüzden. Bu kaç kiloymuş? Bir kilo. iki T L. Kaç T L'ymiş? üç T L.
Ne yaptı toplamda?
Toplam on bir T L.
Tamam. Kredi kartı geçiyor mu sizde?
Maalesef.
Nakit mi çalışıyorsunuz? Peki ben şöyle size iki yüz T L vereyim. Şöyle iki yüz T L.
Benim. Şimdi şunu ayarlayalım. Ay.
Ne kadar tutmuştu?
on.
on bir.
Size yüz seksen dokuz T L vereceğim. yüz lirayı bulalım. Şöyle göstereyim yüz lirayı.
Teşekkür ederim.
yüz seksen yapalım. Aşağı koyalım. yirmi, yirmi daha kırk, on daha. Bir de şöyle yapalım. elli, on daha altmış, seksen, şöyle seksen.
yüz seksen dokuz T L mi?
Hı hı.
Ve ben, ben sizden bayağı bir para alacağım. Evet.
Şuradan da dokuz T L alacağız. Hmm.
Bozuklar sizin olsun. Üstü kalsın. Bana bütün verseniz yeterli.
Ben şurada beş T L verelim. Bir üstüne iki T L ekleyelim. beş altı şöyle yedi, sekiz, dokuz, bir liramız kaldı. Bakalım sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, burada dokuz T L var. Ay. dokuz T L'miz var. Buraya koyalım. Şimdi şurada yüz, burada seksen, elli, yetmiş, seksen. Evet, seksen şöyle vereyim. İyi günler, yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Ürünlerimi alayım. Ürünlerimi de poşete koyun.
Muzumuz indirimde, alabilir, verelim.
E, Muzu daha sonra alayım. Bir sonraki gelişimde alayım.
Görüşürüz.
Ben şimdi şunları alayım gideyim. İyi çalışmalar.
Görüşürüz.